Dünya Engelliler Farkındalık Günü ve 5 Aralık Dünya Gönüllüler Günü münasebetiyle üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Biz Ziyafete Değil Güler Yüze Hasretiz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Besmele ile açılır kapısı, kutsaldır tabelası. İşte biz bu düşünceyle her sabah evimizden çıkarken öyle herhangi bir vatandaş gibi bugün de işe mi gidilir ya diyerek değil, canı gönülden göreve geldiğimiz güzel yuvamızdır burası. Çünkü kapıdan içeri girdiğiniz an iyilikle merhametin harmanlandığı en güzel olaydır OFD Beykoz. Dini inancı ne olursa olsun, siyasi görüşü ne olursa olsun, birlik ve beraberliğin hiç abartısız aynı sofralarda birleşmesidir Beykoz AFD. İddia ederim ki Beykoz'da tek adrestir birlik ve beraberliği sağlayan bu güzel yuva. Evet sevgili gönüllü dostlarım ve değerli üyelerim, sayın basın mensubum, çok kıymetli Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, afiyet olsun. İnanın bana heyecandan bazen baştan değil sondan başlıyoruz. Çok fazla sözü uzatmayacağız çünkü burada hava soğuk ama gönüller sıcak. Elhamdülillah. Ben sözü tekrar Arzu'ya bırakmak istiyorum. Hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Davetimize icabet eden herkese çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra yaşayacağımız güzellikleri de zaten Arzu teker teker sıralayacak. Şimdilik hoşçakalın.
Gönül dostlarıyla beraberiz. Başka etkinlikler oluyor ama bugün bence çok özel. Çünkü ünlü üstadın dediği gibi gönülden gönüle bir yol vardır gözükmez diyor. Ama burada gözüktüğü ortaya çıkıyor. Gönül dostlarıyla beraberiz. Saniye Hanım gerçekten buranın göz bebeği diyelim. Her tarafa erişiyor. Çünkü ben sordum. Bu sandalyeler sadece Beykoz'da mı verilecek? Hayır. Bursa'ya, Trabzon'a gidecek dedi. Beykoz'un Gönül Birliği Türkiye'nin her tarafına erişiyor. Bunun başat rolünü Saniye Hanım üstleniyor. Vallahi hızına kimse yetişemiyor. Maşallah, subhanallah. Bence size nazar değdi Saniye Hanım. Ne Arzu Hanım'a nazar değdi ne bana, size nazar değdi. Allah gücünüzü, kudretinizi artırsın. Emeği geçen bütün gönül dostlarına müteşekkiriz. Teşekkürü bir borç biliyorum. Kızılay'ın kan programı olduğu için muhtarların yanında olmam gerekiyor. O yüzden affınıza sığınıyorum. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.